Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda yeni video ile daha karşınızdayım ama arkadaşlar, bu video ne yazık ki o kadar eğlenceli olamayacak. Çünkü bu videoda ne yazık ki YouTube'u kapatıyorum.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Biliyorum arkadaşlar, yani geç olmuş olabilir ama yine de
Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp, elinde saz hep beklemiş gözlerinde yaş, sırtında yas.
beğenenler oldu, beğenmeyenler oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Gün gelecek teraziyi bu insanlar tekmeleyecek, biz tanığız keşmekeşe.
Beğendiremediklerime de özür dilerim.
En önden arz edeceğim, her sesinden fark edeceğim yaşlandığım.
Belki şu an bana ne kapat diyenler olabilir.
Ya da her şarkıya veda niyetiyle yazdığımdan.
Onları da eğlendiremediğim için çok özür diliyorum.
Sana çirkin ağızlarından aşklarından geri kırıntılar kalacak.
Bu kadar.
Ve bu yalnız olacak.
Artık hiç video gelmeyecek çünkü artık YouTube bitti benim için.
Senin yandığından daha fazla yanan insanlara duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş?
Umarım arkadaşlar beni unutmazsınız.
Böyle avuç kadar üstümüzde borcu kalır ve iyimser bir gül açar parklara.
O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.
Unutulacak dünler.